Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, mutasyon dungeonlar gelmeden önce neler yapmanız gerektiğini kısaca bahsedeceğim sizlere. Şimdi mutasyon dungeonlar gelmeden önce önceki gypsumları toplamamız lazım. Yani bizim şu an expertise'ımız beş yüz doksan gear score, fakat bu expertise altı yüz yirmi beşe kadar çıkacak diye e, ümit ediyoruz. Öyle de olacak. E, P T R'da denediğimde çünkü altı yüz üç gear score'a kadar çıkmıştı. Şimdi burada arkadaşlar e, gypsumları depolamanız lazım. Şöyle göstereyim. Burada yine gypsum aldığımız şeyler var ya, bunlardan günde bir tane craftlayabiliyoruz. Siz bunu toplayın ama bunu craftlayıp buradan alın arkadaşlar. Toplu bir şekilde bunları ard arda açabiliyorsunuz. Bakın ben burada Great Axe'i toplamışım zaten dört tane. Ee, bir geldiğinde patch beş yüz doksandan bir koyacağım, altı yüze çıkacak. altı yüze neden çıkmasını istiyorum biliyor musunuz? Çünkü eğer Legendary eşya takıyorsanız, altı yüz gear score'luk bir eşya takıyorsanız sağ tıklayıp burada direkt upgrade edip, e, bu gypsumların içinden çıkan Umbral shardlarla bunu upgrade edebileceğiz. Yani ben tekrardan altı yüz yirmi beş gear score'luk bir silah satın alacağımı ya da onu düşürmeyi bekleyeceğime buradan tıklayıp yeni bir, e, si-, aynı, hmm, kullandığım silahı güçlendirebileceğim. Böylelikle bir tık mor itemlerin devri bitiyor gibi. Ee, yeni itemler, yeni morlar çıkana kadar hani beş yüz, pardon altı yüz yirmi dörtlük vesaire. Şimdiden bence ufak çaplı bir legendary'leriniz varsa daha çok önem gösterin. İki perk'lü de olsa en azından altı yüz gear score'a geliştirilebilir bir legendary benim için. Tabi o dungeon'larda da rivayete göre çok fazla legendary düşecek diyorlar. Bir gelsin patch. Geldikten sonra bakın, eğer dungeon'larda düşmüyorsa bir an önce legendary itemleri yapın. Ki bunları altı yüz yirmi beşe kolayca kasmaya çalışın. Şimdi zaten bu kutuları topluyoruz. Her gün bunu yapıyoruz. Kutuları topluyoruz. Yani biz hepsini zaten beş yüz doksana tekrardan, pardon beş yüz doksandan altı yüz yirmi beşe kadar çıkaracağız. Yani burası altı yüz olacak. Yani Umbral Shard'da da upgrade ettiğimizde de burası da artıyordu P T R'da. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak gypsumları topladık. Her şey tamam. İkinci olarak stone cutting arkadaşlar. Stone cutting'iniz benim gibi yüz elli ise iki yüze kasın. Çünkü bu dungeon mutasyon orbunu oradan basabileceksiniz. İkinci olarak da faction point'iniz. Faction point'leri var ya, şu satın aldığımız yerler.
The spark shines brightest darkest hour.
Eğer bu birincide ise Alamayacaksınız. En sona gelmeniz lazım. Şu aşağıda bir mutasyon orb olacak burada. E, bu iki yerden sadece mutasyon orb basabiliyorsunuz. İki kere alma hakkınız var. Bu hakkınızı da buralardan kullanabilirsiniz. Yani P V E'ciler için, e, craftçılar için stone cutting, işte P V P'ci de buradan alsın diye yapmışlar. Her hafta bu dungeonlar geliyor. Basıyoruz M'ye. Oyuna girdik. Burası dönüyor mu? Burası dönüyor mu? Burası dönüyor mu? üç tane dungeon'da çıkıyor zaten. Dönen yere gidip parti istiyorsunuz ve giriyorsunuz. Ama girmeden önce ee, gear skorunuz zaten bir altı yüz yapmanız gerekiyor. altı yüze dayamanız gerekiyor. beş yüz doksan altı da olur, doksan da olur. Deneyin görün yani ama e, girdiğinizde eğer ki Umbral Shard almak istiyorsanız bu kutudan, şu kutuları açacağız ya mesela. Bu, bu beş yüz doksanları altı yüz yapmadan kutu açmayın. Çünkü size Umbral Shard atmayacak. Ne zaman ki bunlar altı yüz doksan olursa o zaman kutuları açıp Umbral Shard alabileceksiniz. Yani dilerseniz beş yüz doksanı kendiniz, altı yüzü kendiniz kasın. Hani Elite Chest vesaire bir şey yaparak sonra kutuları açın daha fazla Umbral Shard almak için ya da kutularınızı kullanın. Büyük ihtimalle ben o güne kadar bir beş altı tane alırım. Mesela Great Axe'de dört tane var ya. E, buradan e, sekiz tane olsa işte altı yüze dayarım. dokuzuncu olduğu zaman kârdır. Bunları yapmaya özen gösterin. Şimdi bu dungeonlarda bir de major trophy'ler var. Trophy'ler major, minor, Angry Earth, Corrupted, Ancient trophy'ler var. Mesela Angry Earth e, minor diyelim. Minor trophy üç yüz gold'muş. Paranız yoksa üç yüz gold'luktan en az alın. Ama Basic Angry Earth'ü e, almanızı tavsiye ederim. En az yani e, minor kurtarmayacaktır. Bu kurtaracaktır. Bundan bir tane almanız lazım arkadaşlar. E, bunun majoru yok şu anda piyasada. Üretilmiyor galiba. Sadece Corrupted üretiliyor. Bunun için de Furnishing'i iki yüz olan bir arkadaşınız basabilir ya da sizin iki yüz olması lazım. Solo oynuyorsanız evet, globalden rica edebilirsiniz. Güvenilir biri vardır, belki yardımcı olur. Burayı iki yüz, iki yüz yapmanız gerekiyor. Yoksa kimseniz yoksa yani. Ama illaki herkesi, video izleyen herkesin vardır bir tanıdığı. Şimdi e, başka ne yapmamız lazım? Şimdi gireceğimiz dungeonlarda arkadaşlar, geride gireceğimiz bu dungeonlarda arkadaşlar yaratıklar çok fazla güçlü olacak. O yüzden e, şimdi bunlar mesela Angry Earth'ler. Angry Earth e, itemleriniz olması lazım. Angry Earth silahlarınız olması lazım. Zaten bu dungeonlardan mesela Bu dungeon'da fire var diyelim. Fire e, corruption'ı var. E, bu dungeon fire corrupt fire ile alakalı bir e, skill attığı zaman size o fire'dan kurtulabileceğiniz itemler atıyor. O itemleri biriktirmeniz lazım. Yani dungeon'a girdiniz, size item attı. Onları hemen yakmayın çünkü o itemleri bir sonraki seviyede kullanmanız gerekebilir. Bir de ayrıca arkadaşlar burada e, Corrupted Bane, mesela Corrupted'lara daha fazla vurabilen Hatchet'ım var. İşte burada yine Angry Earth Bane Hatchet'ım var. E, bunları biraz P V E item olarak görebilirsiniz. Sadece Enchanted var. Ama kafamda şöyle bir soru var. E, bunu bilenler de aydınlatsın. Ben şimdi e, burada altı yüz yirmi beş gear score olduğunda, yani bunu upgrade ettiğinizde yeni patch'te e, bu sürekli işte altı yüz bir, iki, üç, dört, yirmi beşe kadar çıkıyor. Damage'i de artıyor. E şimdi diyecek olursanız ki piyasada altı yüz yirmi beş gear score'lu item yok. E, ben ne yapayım, o dungeon'lara sabah akşam gireceğim. Bunu altı yüz yirmi beş yaparsam herhalde normal bir altı yüzlükten daha iyi olur diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar şu anda. Genel olarak özetlemeye çalıştım elimden geldiğince. Onun dışında başka ne var? Ee, bence Legendary'leri artık geçin abi. Late game'deyseniz. Mor itemlerle pek uğraşmayın. Her zaman böyle bir şey çıkacak. Çünkü bugün altı yüz yirmi beş gear score getirdi. Gypsum sistemi getirdi. E yarın yine bir şey getirdiğinde bu itemler kullanılmayacak yani. O yüzden e, Legendary'leri geçmeye başlayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.